Evet, herkese selamlar. Şimdi havalar ısınmasıyla birlikte vantilatörler yavaş yavaş çalışıyor. Ee, size şu an bir kutu açılışı yapacağım. Ee, Dyson Pure Hot Cool. Sıcak ve de e, soğuk üflüyor. Vantilatör aynı zamanda da sıcak üfleme özelliği de var bunun. Bunun bir modeli daha var, bir büyük olanı, bu kısa olanı. Ee, büyük olanı uzun modelinde e, sadece soğuk üflüyor fakat sıcağı yok. Bunda hem sıcak var hem de soğuk var. Soğuk dediğim vantilatör özelliği var. İçerisinde iki adet filtresi var bunun. Şu, şurada gözüküyor. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Ee, ürünün fiyatı da e, dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Bunun uzun olanı, e, bu kısası uzun olanın fiyatı ise üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Fakat onda şey yok. Sıcak üfleme yok. Bunun bir yeni modeli var. O daha henüz gelmemiş. Şu an Haziran ayındayız. Haziran'ın on ikisi bugün. E, iki bin yirmi. E, bunun bir yeni modeli varmış. Onda aynı zamanda, e, bir filtre özelliği daha var. Ekstra bir filtre özelliği. Nemlendirici özelliği var. Onun fiyatı da, e, beş bin T L. dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şimdi bunu bir kutu, kutu açılışını yapacağız. Bunu e, almak isteyen veyahut da ilgilenen arkadaşlar varsa bunu görsünler. Bunun kutusunun içi bu şekilde. Dyson, e, Pure Hot Cool bu. Şimdi açıyoruz bunu. Şöyle. Şöyle kutusunu açıyoruz. İçerisinden bir adet, e, remote kontrol çıkıyor. Kumandalı bu. Şöyle bir kumandası var. Nasılmış? Şöyle küçük bir kumandası var. Bu kumanda aynı zamanda zannedersem üst tarafa bunun yapışıyor. Yani mıknatıslı bu. Kumandasındaki tuşlar şu şekilde. E, kapaması var. Şuradan, e, şey var. Kırmızı, yani sıcak oluyor bu. Diğeri vantilatör soğuk olan. Oto var. Şöyle sağ sol oklu var. Gece olayı var. Zannedersem burada dönme gibi şeyleri var. Saatini ayarlıyorsun. Bunu aynı zamanda internete bağlıyorsun. Telefonda da application varmış. Bu application'da aynı zamanda şeyi kullanıyorsun. Ee, yani dışarıdayken falan modemi aynı modem üzerinden bağlıysa internette böyle aç kapı özelliklerini falan yapabiliyor musun? Yani arabadayken bunu açıyorsun. Eve geldiğin zaman bu çalışır oluyor. Şu şekilde bir kumandası var. Kumandasında bir kitapçığı var. Şöyle. Tabii ki ne yapıyoruz? Kitapçıkları her zamanki gibi okumuyoruz. Şuraya köşeye koyuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi, şimdi içinden şöyle bir baba bir kitap çıkıyor. Bunu, e, yani bir sene okursun zannedersem. Bayağı bir kalın. Kaç sayfaymış yazıyor mu? Of. Evet. yüz otuz dört sayfa. yüz otuz dört sayfalık bir kitabı var.
beş altı tane lisan var içerisinde. O yüzden böyle oluyor. İşte İngilizce, Fransızca vesaire böyle kalın bir kitabı var. Üniversiteye giriş sınav kitapları gibi. Kutusunu şöyle açıyoruz. Arkadaş burada. Şöyle bir kutu bizi karşılıyor. Neymiş? Bu elektrik, evet, elektrik kablosu. Bunu buraya koymuşlar. Kutunun içerisinde Thank you your choice diyor, by Dyson diyor. Teşekkür ediyor. Burada da şeyleri var bunun. Application'ları. Application'ları da buradan indiriyorsunuz. Apple'da varmış. Google Play'den de Android'ler için indiriyorsunuz bu şekilde. Kutu bu. İçi de boş. Başka bir şey yok. Bu kutuyu da kenara alıyoruz. Bunu alalım kenara. Evet. Şimdi elektrik kablosu hemen elimize geldi böyle. Elektrik kablosu bu. Burada bir baba bir kutusu var bunun. Şöyle. Şöyle. Zannedersem filtreleri var bunun içinde. Bakalım. Evet, şöyle bir karton atıyoruz. Evet, filtreleri var. Bakın şöyle. İçinden filtre çıktı. Bu filtreleri takacaksınız. Bir tanesi filtresi var içinde, takılı üzerine. E, diğerini kendiniz takıyorsunuz. Bu kutu bunun için. Şöyle filtresi var. Bunu köşeye alalım. Bir tane daha var. İki tarafta şöyle kapaklama şeklinde geçiyor. Yani bu filtreleri şunu alalım diğerine. Bu böyle şu şekilde oluyor. Altına takıyorsunuz bunu. Şimdilik bunu köşeye alalım bunu da. Diğerinin yanına koyalım. Sonra kutusu boş. Bu kutuyu da atalım. Evet. Öbür tarafına bakalım bir. Evet. Burada da bir kutu var. Bu içinmiş? Ha, bu şey için, destek için, makineye bir problem olmasın diye böyle sağlamlık yapmışlar. Bunu da çıkartalım. Atalım. Evet, makine burada. Başka herhangi bir arızası yok bunun. Şimdi makineyi buradan bir çıkartalım. Şöyle koyalım. Evet. Bu jelatinden çıkartalım. Bu tabii böyle lambur lumbur sarsılı olup yanıyor sürekli. Ona dikkat etmek lazım. Evet. Alet bu. Kağıdını, şey, naylonu da atalım. Evet, ürün bu.
Bu böyle sağa sola çok rahat dönüyor ve de böyle kendi içinde hareket ediyor. Şimdi bunu buradan çıkartalım. Kutuyu alalım. Şöyle. Kutusunun içinde başka bir şey yok. Kartonlar falan var. Değil mi? Başka bir şey yok. Evet. Bakın şurada M A C adresi var. Bunu internete bağladığınız için şurada M A C adresi de yapmışlar. Bakın şurada. Tam şurası. Haberleşmek için, internetle bağlantı yapmak için orada M A C adresi de var. Biraz daha yaklaştırayım. Bu. Filtremiz de bunlar. Demin anlattığım gibi çok rahat oturuyor yerine. Yan taraftaki şeyler de bunlar. Açmak için şöyle çevireyim biraz daha. Bakın bu. Şunu şöyle aşağı çektiğiniz anda bu iki kapak atıyor yan tarafa. Tekrar koyalım. Böyle. Kapanıyor. Çıkarmak için şuradan ve de diğer taraftan bastırıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde ayrılıyor. Bizim işimiz bittiği için kapatıyoruz. Yakından da böyle gözüküyor. L C D ekranı burada. Şurada her şey gözükecek. Oradan takip edeceğiz. Bu şekilde çalışıyor. Evet. Cihazı isterseniz eğer şurada bir tuşu var bunun. Sağ sol oklardan. Şöyle sağ sol. Bakın şu. Bu sağ sol oklardan üç yüz elli derece dönmesi var. kırk beş derece, doksan derece ve de yüz seksen, üç yüz elli. Toplam dört tane dönmesi var. Veyahut da dönmesini kapatabiliyorsunuz. Mesela şu an kapalı, dönmüyor. Şu an basacağım. kırk beşten başlayalım. Kapalı. kırk beş derece. Şu an kırk beş derece dönecek. Bakın dönüyor. kırk beş derece dönüyor kendi etrafında. Sağa ve de sola dönüyor. Bu kırk beş derece diyor. Bir daha basıyorum aynı tuşa. doksan derece. Soğutması yani üflemesi de gayet güzel. Şu an doksan dönüyor. Dönsün. Bu tuştan yapıyorsunuz şunu. Bunu kurcalamak lazım bayağı. Bayağı bir bakmak lazım neyin ne olduğunu. Application da var, onu indirip bayağı bakmak lazım. Evet, doksan buymuş. Bir daha basacağız.
yüz seksen diyor. yüz seksen dönsün. Şu an yüz seksen dönüyor. Döndü döndü. Evet, gidiyor. Evet, şimdi geri geliyor. Bayağı da güçlü üflüyor. Kaçtaymış? dokuzda. Şu an onda, en sonda. yüz seksen dönüyor şimdi. Bakalım. Evet. Bu yüz seksenmiş. En sonda da şey var. Yine aynı tuştan buradan üç yüz elli derece var. yüz seksen, üç yüz elli. Şimdi de üç yüz elli dönecek. Ona da bakalım. Dediğim gibi bunu bayağı bir kurcalamak lazım. Bayağı özellikleri var. Application'dan da kumanda ediyorsunuz. Şu an üç yüz elli derece dönüyor. Aynı zamanda da sıcak hava üflüyor bu. Bunun uzun olan modelinde sıcak hava yok. Bunda var. Evet, bu üç yüz elli idi. Tam döndü.
You told me you don't really do
Evet, dönüyor hala.
Consider your message received. You said you couldn't take this too seriously.
Evet.
I was relieved.
Bu tam dönmesi üç yüz elli. Bundan sonra da kapatabiliyorsunuz. Hiç dönmüyor.
You around. Fully aware this is a flash in the pan. We can still have fun for now.
Dönüyor, dönüyor. Evet, tam dönüyor. Vantilatör gibi değil yani. Kendi etrafında tam dönebiliyor. üç yüz elli derece dönüyor. Şimdi kapatacağım dönmesini. Yine bu tuşa basacağım ve de kapatacağım. Dönmesin. Gelsin, gelsin, gelsin. Şöyle bir. Evet. Geldi. Şimdi kapatalım. Kapattım. Şimdi dönmeyecek. Böyle sabit duruyor. Makine çok güzel. Ee, bunu kurcalamak lazım, bakmak lazım. Güzel bir alet. E, kullandıkça tabii daha fazla deneyim sahibi olacağız. Almak isteyenlere bir öngörü, bir bilgilendirme amaçlı bir video oldu. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.